Merhaba arkadaşlar, ben Yeniçeri. Bugün sizlerle Rust'ta Solo Survival serisinde ev raidliyoruz. Şu an yanımda 8 tane Satchel Charge var. Hemen raidlemek istiyorum çünkü yakınlarda adamlar var. Her an gelebilirler. Başlayalım hemen. Attık 4 taneyi. Ne yapıyor lan bu kaç dakikadır? Lan oğlum patlayacaksan patla, söneceksen sön, ne yapıyorsun? Heh, patladı. Tekrar kuralım. Yine söndü. Evet, kırdık ilk kapıyı. İkinci kapının çıkacağını biliyordum. Şimdi ya pardon, niye kapıyı aldım ben? Adamlar evden çıkarken duymuştum iki kapı olduğunu. Evet, kırdık. Girdik içeriye. İnşa engelini alalım hemen. Kapımızı yerleştirelim. Tamam. Ev bizimdir. Yatakları da kıralım. Ne yazmışlar? Raidlediğimiz ikinci ev. Lan ev raidlenmiş mi? Ha, raid, tamam. Herhalde patlatmışlar, yerleşmişler. Bir an korktum ha ev raidlendi diye. Başa çıkmayalım. İtemler. Yani pek güzel bir şey yok ama raid raid'tir. Fırınlara bakalım. Oo, 1K sülfür. Kömüre ihtiyacım vardı. Güzel güzel. Sülfür çıktı bayağı. Şuraya bakalım. Taş. Ev yapacaktım zaten. Şurada da 1K sülfür daha var. 1.5K sülfür de burada var. Güzel ya. Bayağı iyi item çıktı.
Bu arada burada yaşayanlar Türktü. Onu da söyleyeyim. Taret var bir tane. İtemleri iyice bakayım ben de. Set var, taş var, HQ var. Uf, güzel cloth varmış. Burada da taş var. Bayağı taş toplamış bunlar ya. Şurada yine HQ var. Tamam. Bence gayet güzel oldu. Çünkü bayağı sülfür çıktı. Ayrıca taret, kamera çıktı. Benim zaten bilgisayarım vardı. Kamerayla birleştiririm ikisini. Raid raid'tir. Beni sürekli rahatsız ediyorlardı. Kamp ateşine bakalım. Bir şey yok burada. Beni sürekli rahatsız ediyorlardı. Böyle evden çıkar çıkmaz bana sıkıyorlar falan. O yüzden raidleme kararı almıştım. 15 olunca direkt satchel'ları bastım, raidledim. Raid'imiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için. Raid'imiz bu kadardı arkadaşlar. Zaten solo survival'ın başına koyarım bunu. Devamında çekerim. Evet arkadaşlar. Solo survival serimize devam ediyoruz. Bu arada bir evi patlatmıştım. Ardından işte yeni evimi yapmaya gittim. 10 dakika sonra geldim, evi tekrar patlatmışlar. Daha itemleri alamamıştım. İşte yeni eve taşıyacaktım itemleri. O kadar satchel charge boşa gitti. En azından taşları almıştım. Taşları kullandım. Neyse artık. Bu arada bir şey açıklamam lazım. Server şu anda bildiğiniz öldü. Yani önceden bayağı kişi oluyordu. İşte 190'ı falan gördüğü zamanlar oldu. Şu anda işte 19, 20 öyle o civarlarda geziyor. Şu an kaç bakalım. Şu anda 27 olmuş. Ben girdiğimde 19'du. İşte server bayağı çöktü. Yani action bulması daha zor şu anda. Bakalım. Şimdi lootlara gidelim. Burayı da ne ara lootladılarsa. O kadar az kişi var. Hangar lootlanmış. Neyse küreye gidelim bari. Zaten en çok olay kürede oluyor. Aynen şu anda sesleri duyuyorsunuz. Yalnız AK'li falan adamlar var kürede. Zaten yerleşimin çoğu bu alanda. İşte hangar, küre, Rattown arasında. O yüzden işte 10 dakika ayrıldım. Yeni ev yapmaya bir geldim. İtemler gitmiş. Bir de şey yapmışlar. Ben tek kapı koymuştum. Kapıyı kırmışlar, bir de yerine yenisini koymuşlar. Heh, ses duydum. Hop PS. Abi. İki kişi de aldılar. Alamadık. Adam Thompson'ı nasıl taradı öyle ya. Ne güzel diğerine ES atmıştım. Ölürdü o da. Set gitti ya. Neyse evde revolver var. Onu alıp çıkalım. Bu arada söylemeyi unuttum. 100 aboneye ulaştık. Şu an hatta 103 falan olması lazım. Yani herkese teşekkür ederim. Abone olduğunuz için, olanlara da olmayanlara da. Like dislike oranımız da bayağı yüksek. %95 civarı bir şey olması lazım. Bu arada AK videosu vardı. Aa, adam gidiyor.
AK videosu vardı işte. AK videosunda ses kayması olmuş. O yüzden silip tekrar yüklemek zorunda kaldım. Nereye gitti adam? Gitti herhalde ya başka bir yere. Bakalım, çıktık evden. Setimizi falan aldık. Şu an açlık sıkıntı birazcık. Yemek kutusu bulmam lazım. Mantar var. Yemeğe ihtiyacım olmadığı zaman her yer yemek kutusu oluyor. Yemeğe ihtiyacım olduğunda yemek kutusu bulamıyorum. Adam var. Gidiyorum adamın üzerine. Nereye gitti adam? Ha, orada. HS düştü mü? Düşmüş olabilir ama düşmemiş olabilir. Bilemiyorum şu anda. Aynen kaçmış. Ne güzel de HS atmıştık ya. Aha. Bu da çıplak ya. Ne yapalım biz bunu? Item yok. Oğlum işte yemek kutusu da yok ya. O adamda yemek vardır belki de işte alamadık adamı. Heh, iki tane adam gidiyor. Demin beni öldürenler olabilir. Heh, ileri gidiyorlar. Oo, bunlar full setli ya. Ne yapsak? Revolver'la da uzaktan şey yapamayız ki. Gittiler sanırım ileri. Ayı bunlara saldırırsa çok fena gülerim. Saldırmadı ya. Neyse gittiler. Biz de dolanalım. Bu arada bir tane bile silah çıkmıyor. O kadar silah kutusu açtım. Bir kere SMG çıktı. Onun haricinde hiçbir şey çıkmadı. Neden çıkmıyor anlamadım. Kazma balta çıkıp duruyor. Sonunda bir yemek kutusu. Ondan da su çıkarsa artık şansımıza. Abi ciddi misin? Evet, bir yemek kutusu daha var sanırım orada. Aynen. Bundan da su çıkmasın da. Oh be, iki tane yemek sonunda. Tamam, şimdi bizim eski evin oraya bir uğrayalım. Orada adam falan görebiliriz. Bu sefer o ikili takımı görürsem savaşacağım. Kaybedersek de kaybederiz yani, olacak. İki tane sandık var. Önce Rattan parkuruna gidelim.
Evet, mermi çıktı. 3 tane de araştırma kağıdı. Araştırma kağıtları işe yarar ya bayağı. Bu arada bilmeyenler için anlatayım hemen. 10 tane araştırma kağıdıyla nadir eşyaları öğrenebiliyorsunuz. İşte AK'dir, Bolt'tur, Sur'dur, adam var. Düştü de. Zaten item yok. Mesela boş ver, takılsın. En baştan söyleyeyim. En basit eşyalar bir tane araştırma kağıdıyla öğrenilebiliyor. Orta nadirlikteki eşyalar 3 araştırma kağıdı. Nadir eşyalarda 10 araştırma kağıdıyla öğreniliyor ama şöyle öğreniliyor. Mesela 5 tane size veriyor. 5 tane üretme hakkınız var. Onun gibi nadir eşyalarda en fazla 5 oluyor. Küçük eşyalarda işte 20-30 ne kadar oluyorsa bir sürü size şey veriyor. Öğrenme hakkı veriyor. Evde de oldu bayağı araştırma kağıdı. Şu an AK Bolt falan bulsam direkt öğreneceğim. Evet, yemek ihtiyacımız yok. Yer yerden yemek kutusu çıkar. Araştırma kağıdını eve bıraktım. Şimdi eski evin olduğu yere gidelim. Oradan tekrar küreye dolanırız. Bu arada ben de sürekli küreye gidiyorum. Çünkü sadece kürede adam oluyor çok fazla. Buralarda falan pek adam olmuyor. Bu arada geçen videoda söyledim mi bilmiyorum. Benim o eski evin, gizli girişli evin tahta kapısını patlatmışlar. Sonra yenisini koydum. Yenisini de patlatmışlar. Fake'e kanıyorlar ya. Bulamıyorlar ana girişi. Allah Allah, bu sefer niye adam yok burada ya? Her zaman adam oluyordu. Buradan girmişler mi bu eve? Taret var evde. Neyse, uğraşmayalım. Girmemişler sanırım ya. Boş gibi. Yani dolu gibi. Evet, internetim gitti. Tekrar geldi şimdi. Devam edelim. Bu arada öldürmemişler ya. 3 dakikada falan tekrar geldi. 1,5 dakikada, 1 dakikada oyuna girmesi olsa 4 dakika falan bildiğin yolun yanında yattım. Şu an ses geliyor böyle patlama sesleri. Satchel ya da C4. Ama nerede olduğunu tam olarak anlayamadım. Bakalım küreye doğru ilerleyelim biz. Benim de kulaklık çok kötü, hiçbir şey duyamıyorum. Önden gelen sesi arkadan geliyormuş gibi duyuyorum. Böyle garip bir kulaklık. Sesleri duyuyorum yine. Ama böyle azalmaya başladı. Demek ki arkadan geliyormuş. Bu arada lag oldu. Küreye çıkıyordum. Geriye attı. Şu an tekrar çıkmayı deneyeyim. Yine gitti internet. Bir kere daha giderse devam etmeyeceğim artık videoyu. Çünkü artık çıldırmak üzereyim. Gidip gidip duruyor. Önce bir lag giriyor, sonra internet gidiyor. İyi ki adam falan da gelmiyor da öldürmüyor bizi.
Geçen de zaten bu nedenle öldüm. Bir lag girdi, iki ileri gidiyorum sonra bir geri gidiyorum. Artık nasıl bir internetse. Heh, adam var. Altımda adam var. Ne yapıyorum? Lan kaçırdım.
Really? Just started. What the fuck is the point? Alright, just finish me. Take my shit. Don't even care. Finish it! Be a man and finish it. You bitch.
Az daha konuşsun ya. Reis çok güzel konuşuyor.
Alright, finish it. Just hit me with a rock or something.
Dur şunları atalım.
Fuck. Come on. Do it.
Lan.
And fuck you, by the way.
Tam bir yardım edemedim.
Fucker.
Lan boş ver ya. Kaldıracaktım da laga girip duruyor. Basılı tutuyorum, şey yapıyor. Kabul etmiyor. Demin nasıl kaçırdım o ES'yi ya? Neyse. Bize de ya çıplak geliyor ya da çok güçlüleri geliyor. Böyle bizde şey düzgün savaşabilecek adam lazım. Böyle tabancası falan o. Bu arada hiçbir yerde adam yok. 2 saattir dolaşıyorum böyle etrafta. Hiçbir yerde adam göremedim. Tabi server boşalınca. Şimdi bir de military'e gideceğim. Eğer adam olmazsa artık bu kadar yükleyeceğim videoyu. Çok da şey olmadı da. Hani eğlenceli olmadı. Bir raid yaptık. Anlaşılan adam akıllı bize oyun oynattırmayacaklar. Yine gitti internet. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın, artık çok da eğlenceli olmadı. Yani benim yapabileceğim bir şey değil. Hem serverdaki kişi sayısı az. Bir de sürekli internet gidip duruyor zaten, çıldıracağım. Adam akıllı internet veremediler şuraya. Neyse arkadaşlar, bayağı artık atar yapmaya başladım. Herkese iyi oyunlar.